6 Şubat depremlerinde yapıların %68,1'inin hasar aldığı Adıyaman, hasarın en büyük olduğu iller arasında yer alıyor. Depremde Adıyaman'da 5953 bina yıkılırken 20.032 bina ise ağır hasar aldı. Depremin hemen ardından başlatılan yıkılan binaların enkaz kaldırma çalışması tamamlanınca ağır hasarlı binaların yıkımına başlanıldı. Kentteki ağır hasarlı binalar iş makinelerinin darbeleriyle bir bir yıkılıyor. Özellikle 3. çevre yolu üzerinde bulunan çok katlı binaların yıkımı hızla sürüyor. Yan yatan binalarsa drone görüntülendi. Yetkililerden alınan bilgiye göre ağır hasarlı binaların 14.715'inin enkaz kaldırma işlemi tamamlandı. Yıkılan ve enkazı kaldırılan bina sayısı %75, hacme göre ise yıkım oranının %85 seviyesine ulaştığı öğrenildi. Binaların yıkımı devam ederken diğer taraftan yeni konutların yapımı ise tüm hızıyla sürüyor. Konutlardan bazıları tamamlanırken yıl sonuna kadar tamamlanan konutların kurayla hak sahiplerine verileceği açıklandı.